Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. E, kar topunun bebe yününü kullanacağım. üç numarada şiş kullanacağım. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. İlmek sayımızın çift olması gerekiyor. Onun için şöyle iki ve katları olarak ayarlayabilirsiniz ilmek sayınızı. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Ben şimdi şöyle biraz ilmek çıkarayım. Sayalım: iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ve on altı. iki ve katları. Bu kadar yeterli bana modeli anlatabilmek için. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Buradan şöyle fazlalık ipimi aldım ve başlayalım. Kenar ilmeğimi şöyle ilk sıra olduğu için örüyorum. Daha sonra bir tane arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Onun yanındaki ilmeği örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden şişimi aldım. Onun hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden şişimi aldım. Hemen yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Bu sıramız bu şekilde. Arttırdım, örmeden aldım ve ördüm. Arttırdım, örmeden aldım. Şöyle ördüm. İlk sıra olduğu için sıkı biraz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. İlk sıramız bu şekildeydi. Şimdi devam ediyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım yine. Sıradaki ilmeği e, örmeden şişime alıyorum. Daha sonra bakın e, burada bir tane ilmeğimiz var. Bir de arkada arttırmış olduğumuz ilmeğimiz var. Bu ikisini düz olarak ördüm. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyoruz. Örmeden aldım. Bu ikisini, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Örmeden ilmeğimi alıyorum. Daha sonra sıradaki ilmekle hemen arkasında arttırmış olduğum ilmeğim var. Birlikte örüyoruz. Arttırmamı yapıyorum. Örmeden ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmekle arkasında da hemen şöyle arttırmış olduğum ilmeğim var. İkisini birlikte düz ördük. Bu modelin önünde de arkasında da düz örgü örülüyor. Tekrar arttırdım, örmeden aldım ve ikisini birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şu anda e, anlaşılmıyor. Bu model zaten ilerledikçe anlaşılan bir model. Evet, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Bu ilmeğimi e, örmeden şişime alıyorum ama burada arttırma yapmıyorum şu anda. Daha sonra sıradaki ilmekle arkasında arttırmış olduğum ilmeğim var. Üçünü, pardon ikisini birlikte alıyorum. Kenar bu şekilde ilerleyecek. Kenarda şöyle üç tane ilmeğimiz olacak bundan sonra. Şimdi arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Daha sonra iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. Sağ şişime. Daha sonra sıradaki ilmekle arkasındaki arttırmış olduğum ilmeği birlikte alıyoruz. Arttırdım, örmeden aldım, ikisini bir ördüm. Arttırdım, sıradakini örmeden aldım, ikisini bir ördüm. Bu modeli daha kalın şişle de deneyebilirsiniz. Daha salaş durmasını isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi arttırmamı yaptım. Örmeden aldım ve ördüm sıradakini. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Dediğim gibi bu model şöyle biraz büyüdükçe kendini gösteren bir model. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Bu ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bu ikisini de birlikte örüyorum. Dediğim gibi bu kenarda her zaman üç tane ilmek olacak. Örme, pardon, arttırmamı yaptım. Örmeden şişime aldım ilmeğimi. Daha sonra sıradaki ilmekle arkasında arttırmış olduğum ilmeğim var. Birlikte örüyorum. Gördüğünüz gibi yapım aşaması çok kolay bir model. Yavaş yavaş model kendini belli etmeye başladı. Şiş numaram ince, biraz e, gevşek örmeye çalışıyorum ki daha salaş bir görüntü olsun diye. Bakın şöyle model e, belirginleşmeye başladı zaten. Arttırdım, örmeden aldım, ördüm, kenar ilmeğimi ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Sıradaki ilmeği yine örmeden şişime geçirdim. İkisini yine birlikte ördüm. Burada arttırma yapmadan yaptık bu işlemi. Şimdi arttırmamızı yapıyoruz. Sıradaki ilmeği şişime aldım. Diğer ikisini düz olarak ördüm. İpim ayrıldı. Şöyle tekrar yapıyorum. Arttırmamı yaptım. Kenar ilmeğimi pardon e, sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. İkisini şöyle birlikte aldık daha sonra. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimizi de ördük. Evet bakın şöyle daha net anlayacaksınız. Model ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi yine arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmekle arkasında arttırmış olduğum ilmeği düz ördüm. Bakın bu arada arttırma yapmadım. Şimdi arttırma yaptım. Örmeden aldım. İkisini bir aldım. Arttırma yaptım. Örmeden aldım. İkisini bir aldım. Arttırma yaptım. Örmeden aldım. İkisini bir. Arttırmamı yaptım. Örmeden aldım. İkisini bir aldım.
Örmeden aldım. Sıradakini ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın artık iyice belirginleşmeye başladı modelimiz. Şimdi bir sıra daha yapalım. Daha sonra ben modeli büyük bir parçada denemiştim. Onu göstereyim size. Örmeden aldık. Sıradaki iki ilmeği bir aldım ve arttırmamı yaptım. Örmeden aldım. İkisini bir aldım. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İkisini bir ördüm. Gördüğünüz gibi yapım aşaması çok kolay ve model sürekli kendini tekrar ediyor. Evet. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın model ortaya çıktı. Dediğim gibi daha fazla devam etmeme gerek yok. Zaten sürekli kendini tekrar eden bir model. Ben şimdi dediğim gibi modeli kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Tam yazlık bir model. Önünü arkasını aynı anda kullanabileceğiniz bir model. Yani önü de arkası da aynı. Evet. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Bu modeli e, ne yapacaksanız ondan e, sayısını biraz eksik tutun. Mesela bu elimdeki parçayı otuz ilmekle başlamama rağmen gördüğünüz gibi gayet e, geniş bir yapısı var. E, çünkü genişleyen bir model. Ona göre ilmek sayınızı belirleyin e, ne yapacaksanız. Evet, e, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Çok da çabuk ilerliyor zaten. Şişinizi de biraz daha kalın tutarsanız çok çabuk ilerleyecektir. E, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yazlık bluzlarınızda, bolero yapımında kullanabileceğiniz gayet şık, gayet kullanışlı bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.